Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Squad Busters oynuyoruz. Daha yeni indirdim. Evet, şöyle oyun sesini kısayım biraz. Evet. Yeni indirdim. Şu an bazı ülkelerde oynanabiliyor. Benim tablet yurt dışı yazı olduğu için indirebiliyorum. Size de nasıl olacağını istiyorsanız bir dahaki şeyini gösteririm. Evet, yaş diyor. Yaşımızı şöyle ne yapalım? Doğru yaşımızı yapalım abi. 21 diyelim. Uy. Ne bu barbar? Şöyle oyunun sesini size biraz vermek istiyorum. Evet, oyunun sesi de çok güzel, müziği de güzel. Saldırmak için sabit dur. Altından hepsini al. Evet. Şöyle dur. Şöyle. Ben buradan gidemez miyim? Yoksa şunu mu almam gerek? El Primo. Buna ben... Oo. Suya falan düşüyor muyuz? Düşemiyoruz. Aa, Clash Royale'deki ev dostlar. Evet, şöyle. Ben şimdi ne yapmam gerek? Ben sadece böyle sabit tutacağım elde anladığım kadarıyla. Para doğru toplayacağım. Son sandıklardan adam alacağım. Greg. Evet. Aa, mecbur benim Greg'i almam gerek yoksa ben buraya geçemiyorum. Oo, 4 yük. El yük bu. Ya da elmas. Bilmiyorum, oyun değişik ya. Ben ne yapacağım burada? Of. Elmas madeni açıldı. Diğer oyuncular da elmasın peşinde. En fazla elması toplayan kazanır. Vay, baya güzel lan. Elmasları al al al. Oh. Öldürün abi şunu. Öldür abi şunu da. Goblin öldür abi. Ağacı kes. Çok güzel. Öldürün adamı. Öldürün öldürün öldürün. Doktoru öldürün. Öldürün doktoru. Hadi lan. Doktor öl.
Ve doktor öldürdük. Kaç El Primo, kaç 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 kaç. Oha, burada bir şey var. Ücretsiz diyor. El Primo alayım. Koş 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 koş. Barbar. Öldürün şunu. Ve birinciyiz. Birinciyiz. Kolaydı. Doktor öldürdük. Vay be. Oyun takma adım. Şöyle Erdao diyelim. Tamam. Gizlilik ayarları falan diyor. Onaylayalım dostlar. Şurada şuna da izin ver diyelim. Haydi. Oyna diyelim. Bundan sonraki her savaşta özel modlar. Ne bu? Savaş şairi turbo yüklemesi. Tamam. İlk abi biz El Primo'yu alalım ya. Ha, şimdi El Primo şunu kırsın. Şunları merak ettim. Oy. Bu arada dostlar siz oyunu beğendiniz mi? <laughs> Onu sormayı unuttum. Ben oyunu acayip beğendim ya. Oyun baya güzel. O Dartçı Goblin falan da var. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha çok Squad Buster videosu istiyorsanız yorumlarda onu da belirtmeyi unutmayın. Abi şimdi ben şöyle koşayım. Abi ben barbar alayım o zaman. Şunları kesin abi siz. Abi şu an sonuncuyuz ama ya. Sende var mı? Greg. Heh. Ağaç kesmemiz gerek biraz. Oha! Atıcı ayısı. Abi köprüyü kırdılar. Ve şuradan da barbar alayım abi. Koş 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 koş. Greg sen şunları kırarsan dostum var ya. Büyük ihtimal birinci oluruz. Oo, şu an birinciliği birisiyle paylaşıyoruz. Şunlara bakalım sandıkta. Ben gene Greg alacağım. Bir sınır yok herhalde ya. İstediğimiz kadar oyuncu alabiliyor muyuz?
Greg'ler şu ağacı hemen kırsın. Ve birinciyiz şu an. Aa, zon geldi. Bunun zonu da böyle. Aha. Birisi var. Öldürün şunu abi. Öl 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 öl. Oha. Greg abi. Ağacı kes Greg. Oy, bedava elmas. Oha, bizim Greg ne oldu? Oha, bizim Barbara ne oldu? Oha. Öl lan sen. Oo, adamı öldürdük. Rakibi öldürdük. 25. Birinciyiz. Ne oluyor? Chat ne oluyor? Oğlum bizim adamlar neden büyüdü, delirdi? Of, şunlara bak. Şunlara bak. Buradan ben El Primo'yu alayım. Aa bak, El Primo da büyüdü. 81 elmasla birinciyiz be. Abi şu golemi keser miyim? Hayır, golemin canı birdi ya. Golemin canı birdi ya. Oğlum. Bu neydi lan? O sandık açıyoruz. Sandık açıyoruz. Oo, bunda da şey gelmiş. Sıra gibi. Sıradan. Sıradan. Süper büyük. Ne geldi? Barbar. Ya barbarları yükseltme geldi. O barbar evrimleşti. Bu ne? O bo çöl diyarı. Uy. İki hangi karakter var? Tavuk. Cadı. Bo. Shelly. Nita. Tüccar. Tüccar kim? Bilmiyorum. Mavişi de bilmiyorum.
Merak ettim hangi karakter. Uy, Dynamike. Başka Brawl Stars'tan kimler var? Nita, Bo, Shelly, B, Max, Mortis, Pam. Şunları böyle yapalım. Şöyle şuraya ben bir dostlar Supercell ID yapayım bir okçu kraliçe gelecekmiş. Evet dostlar, Supercell ID'mi aldım ve bana okçu kraliçe verdi. Evet, bir maç daha girelim. Bu video biraz uzun olacak dostlar. Çünkü yeni oyun çıktı yani. Colt'la başlayalım bu sefer. Şimdi Colt bunları uzaktan öldürür herhalde. Oo, Colt'un ultisi var herhalde. Yıldız çıktı çünkü. Bu ne? Aa, ha iyileştirme falanmış. Pekka ölsen. Öldün dostum sen. Tamam, sen de öldün. Tamam, ben şuradan Greg alayım. Greg varsa. Greg var. Greg sen şunları kır. Aşağımızda 0 yıldız 1 var. Onu öldürür bir de. Şuradan orada 2 kişi daha alırsak çok güzel olur. Colt'u alayım abi. Buradan. Buradan da Colt'u alayım ve Colt'u büyütelim. Buradan ne alayım? O okçu kraliçe. Oha. Çok güçlü olduk lan. Şuradan yine okçu kraliçe alabiliyor muyum? Alamıyorum. Greg alayım. Tek atıyoruz lan. Buradan ben Barbara arayayım. Gel lan buraya. Oğlum öldün lan sen.
Tamam, şu atıcıyı da öldürün. Helal lan size. Sen ne veriyorsun baba bize? Greg, Gref'i büyüttük. Hemen şu ağacı kesin abi. Burada ne var? Koltuğu alalım abi. Öldün abi atıcıyı. Şöyle şuna bassam ben. Of. Hepsinin canı doluyor. Şöyle hemen. Şunları da şöyle. Aa, bomba geldi. Sıkıntı yoku da öldürdük mü? Sıkıntı yok. Öldü. Aşağıda iki yıldız biri var. Öldün sen de, çık. Gel, golem öldüremedik de herhal. Şimdi golemi öldürdük. O ejderha. Kaç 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 kaç. Oğlum oyun ya çok basit dostlar ya da ben çok proyum yani, onu anlamadım bir. Ücretsiz ne veriyorsun? Gene alalım koltuğumuzu abi. Greg kesin hemen şunu. Ve bir tane de okçu kraliçe geldi. Şöyle şunların canını yükseltelim. Yine okçu kraliçe. Okçu kraliçe büyüdü. Efe öleceksin oğlum sen. Efe öleceksin oğlum sen. Öldün. Herkesi öldürdük. Öfke de bastık. Ohuhuhuhuy. Herkesi öldürdük lan, baksanıza. Toplam bana 300 elmas verdi. Sandık aç dedim. Ender. Ender. Ender'den ne geldi? Domuz binicisi. Domuz binicisi geldi. Güzel. Bu kitaplar neymiş abi? Ha. Ha, bunları öldürdük ya. Şunların üstüne tıklayalım da böyle sonra şey göstermesin. U seviye atladık. 6000 altın güzel.
Oyun dilleri Türkçe falan eklemişler. Bu ne gösteriyor dostlar? Yani oyun globale çıkacak. Diğer aylarda ne var falan filan falan filan. Ha. Yok abi şu an oynamayacağım. Videomuzu bitireceğiz burada. Bakalım en sona ne varmış? Takım ligi diye bir şey. Ha biz daha ilk dünyadayız. Şöyle ileri salsam bir. Şu an liderlik tablosunda hiç kimse yok. Of. Baya güzel. Evet dostlar, bugünkü squad videomuzu burada bitirelim. Daha çok squad videosu isterseniz yorumlarda belirtin. Videoya like atın, ona göre ben de squad busters videosu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.